Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün e, Omen'la Bronz Ligi'nde adamları çıldırtacağız. Yani bana bakmayana sıkmak istemiyorum ama inşallah bana bakmazlar. Çok hain pusular yapmaya çalışacağım. Hadi maça geçelim. Aha bak bak bak, bir geçti, iki geçti, üç geçti, dört geçti. Var mı arttıran? Şöyle bir kör atsam, şöyle bir yalandan sıksam. Buradayım burada. Lan ölüyorsun. Ya bak beni sin... Lan ne yapıyorsun? Oğlum ben buradayım, sen ne yapıyorsun? Nereye duvar atıyorsun? Lan bana. Bir dakika, sana bıçak. Vurma bunu, bunu vurma. Lan öleceğim, hayır. Abi niye vuruyorsun adamı? Ne güzel bıç atıyordum. Omen. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorum kanka? Ne oldu ki yani? Ne oldu? Değilim. Yeni başladım. Yazamadım da. Heh. Zula'dan. <laughs> Adam hey ok yazdı bir de ya. Kıyamam. Şuraya bir sumak atıp şuraya bir ışınlansam. Burada illa adam vardır. Aha. aha. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Yavaşça gideceğim arkasından. Çık şuradan. Bıçağı çekelim elimize.
Yürü git lan.
Lan. Abi zamanlamaya bak. Tam bıçağı aldım, adam bana baktı ya. Niye bana bakıyorsun? Adamlar gel bir dakika, şu sumon içine bir teleport atsam. Lan. Abi bana bakmayın işte. Ananı avradını. Buradayım oğlum. Ben niye bu kadar bir anda tryhard'a bağladım, hiçbir fikrim yok. Böyle perde gir çık hop. Görüşürüz. Ya niye sıkıyorsun? Sıkma işte, sıkma. Sıkma. Ay evime sokayım, adamı kafasına vuramadım. Ne vurmak? Bir dakika, sana bıçakla geleceğim. <laughs> Adamı sağ tarafta sandım, sol taraftaymış ya. Kör olmadı. Aha biri geliyor. Ne olur bana bakma. Ben niye vurdum ki adamı? Niye vurduğumu da bilmiyorum. Şimdi buraya smoke atıp direkt buraya geçeceğim. Buradan illa gelen olur. Aha. Bak beni görmeyin bak. Bir dakika. Allah gördü beni. Ya beni niye görüyorsun ya? Abi yapmak istediklerimi niye yapamıyorum ben? Adam beni görüyor. Görme işte, beni görme. Görme ki yaşa. Gel Omen mu? Nereye geleyim? Lan bu duvar ne burada? Buraya çıkılıyor mu? Çıkılmıyormuş. Abi bizim takım ne yapıyor ya? Bizim takım beni taşıyor valla. Bu adam kendi base'lerinde bir yerde. Bıçak versus gelsene bak, canım da yok bak. Bıçak versus gel.
Ya bıçak versus gel işte. Bunlar A'ya oynamayı seviyor ya. Şöyle bir kör astık. Birini vurup çıksam. Hop görüşürüz. Şimdi bir daha birini vuracağım. Ulan Sage Odin'e sokacağım. <laughs> Ne güzel birini vurup çıkacaktım. Birini vurup çıkacaktım. Yavaş yavaş. Bizim takıma da kill bırakacaktık. Direkt tryhard oynamayalım ki adamları oyundan soğut soğutmayalım. Geliyorlar geliyorlar bir dakika. Bak ne olur beni görme bak. Ne olur bana bakma. Sen devam et. Ya. <laughs> Neyse daha iyi maç bitmesin. Adam geliyor buradan. Adam geliyor. Reis git buradan. Hadi be kardeşim shift mi? Ah geldin. Ya bak. Düz devam et işte. Niye bana bakıyorsun ya? Bana bakan ölür gibi bir maç oldu yemin ederim. Aha. Şuna bak lan. Bir dakika şöyle bir kör etsem. Ama bu adam beni yakından görüyor. Bırakma işte bırakma. <laughs> Omun çözüyor yazıyor adam ya. Biliyorum kanka çözdüğünde bırak da çözsün yani. Bırak adamlar da oynasın biraz. Sen ne yapıyorsun orada? Sen öl ya sen bir öl. Buraya bir smoke atsam site'da adam var mıdır ya? Böyle bir bıçak atmak istiyorum ama. Ne oluyor? Biri birilerine sıkıyor burada. Yoru geldi. Yoru. Bak bana bakma işte bana bakma. Abi niye bana bakıyorsun ya? Phoenix arkanda arkanda. Sağında. Lan. <laughs> Abi ne oluyor lan? Neler yaşanıyor bu oyunda? Beyler yeni taktik. Bak dört kişi karşı tarafta başlıyor. Bir kişi de bu tarafta başlıyor. Bak bunu kullan. Bronzda işe yarıyor. <laughs> Adamdan dörde karşıya gitti ya. Ne alakaysa. Abi ulti attık o kadar kimse yok ya. Bak şuraya bir smoke atacağım. Sonra smoke'un içine gireceğim. İlla buradan biri gelir. Aha. Ya kardeşim. Abi ne oluyor burada? Burada yine değişik şeyler oluyor. Bizimki orası Spike'ı düşürmüş. Adamların hepsi burada takılıyor. Ya bak. Hep beni görüyorsunuz ya. Beni görmeyin işte. Bana bakmayın. Beni salın abi geçin. Bana bakıyorsunuz ölüyorsunuz sonra. Şuraya bu ışın... Niye buraya ışınlanamıyorum ya? Aha adamlar solda. Ya sıkmayın bana sıkmayın illa tarayayım mı sizi? Kanka mermim bitti. Alo. Ben öldüm. Allah. Şuraya değişik bir ultim atsam. Neredeyim lan ben? Ha. Selamun aleyküm. Neyse ya yeter şu maçı bitireyim artık. Gereksiz uzamasın. Sen bir git. Sen de böl. Sen de git. Lan. Oo kavga başladı. Oğlum sen demirsin, bronzsun. Senin oraya bakmaman lazım. Oradan yürüyüp geçmen lazım. Ben de adamı hiç beklemedim yani. O kadar saçma yere cross tuttum. Neyse. Bak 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 taktiği kes şimdi, taktiği kes. Kes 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 kes. Bak adamlar hepsi gitti bak bak. Şuradan dörde basıyoruz. Ve bombayı... Anın. <laughs> Lan sen ne yapıyorsun orada? Adam namusu gibi koruyor Spike'ı ya. Ramiz Karaeski sen ne yaşıyorsun? Hop. Senin kafana, senin kafana. Lan bir, bir mouse, bir sakin, bir sabit dur.
O ne ya? O nasıl vuruş? Kijo sakin ol alırız ya.
Aa, S H de buradaymış. Hop. Lan. Aa, ben nereye attım saat iki? Aa, benim bu jette saat ikilerim çok kötü ya. Normalde jet oynamıyorum zaten de. Bir düşman kaldı. Sen de orada mısın? Sen bir vandalımın tadına bakmak ister misin? En az üç mit bak. En az üç mit. Lan abi önüme niye duvar açıyorsun?
Var ya, hayatım son anda kurtuldum.
Duvarda çıkamadık. Şuradan bir kill daha çıkartalım. Ha, bu maçı kazanmak da istemiyorum ama. Gerçi adamlarda Smurf var ya. Adamlar fena vuruyor. Lan sen ne ara girdin oğlum buraya?
Oğlum Kijo.
Aha, sen ne yapıyorsun orada?
Oo Jet.
Mükemmel bir deş attım. Salonda ben vurayım.
Ama Spike bende.
Bir dakika bir dakika, burada o burada. Şurada bir yer takılıyor. Aha. Tamam.
Helal Jet.
Bak şöyle bir ulti açsam. Hop tık kafana. Bakın şu anda şöyle bir koysam. Ya abi nereye gidiyor bu bıçaklar? Ay, yemin ederim saat iki mouse'dan şimdi söküp atacağım ya.
Solda da var galiba.
<laughs> Mükemmel refleks Sage'den. Sage ne yapıyor acaba, bir dakika. Abi chatte ne dönüyor ya? Bir şeyler dönüyor ama hile mile diyorlar ama. Gene yaptı yapacağını Ramiz Karaeski. Ramiz Karaeski çekti emaneti. Odin'le koşuyor. Ramiz. Ramiz Karaeski birebir kaldı. Ramiz. Ramiz saat ikiye bastı. Ramiz. Ramiz Karaeski ne yapıyorsun ya? <laughs> Sattım diyor bir de. Evet gözler yine Ramiz Karaeski'nin üstüne. Ramiz, Ramiz Karaeski.
Ah.
Evet gözler yine Ramiz Karaeski'nin üstünde diyemeden adam öldü ya.
Adam öldü ama.
Alayım lan eli. Alayım mı lan? Adamlar çok inandı.
Koş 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 koş. E at.
Yani alayım yani bu eli, almadan olmaz.
Orada orada tam orada.
Gördüm gördüm kanka, o buradan çıkacak.
Helal.
Burada.
Adamlar çok istedi, kıyamadım ya. Bak o jet buradan pikleyecek bak.
Böyle yarım çekseydim.
Nasıl biliyorum ama. Lan. Ne ara dört mermi sıktın oğlum bana?
Duvar kur kaldı.
Yok oldum anasını satayım. Adam güzel vurdu ha. Eline sağlık Sky. Şimdi arkadaşlar buraya smoke atıp ulti açacağım ve E Q yapacağım.
Gel gel gel. Al silahını, bende silah var.
Bütün sayıyı boşaltacağım, izleyin. Geliyor geliyor. Bak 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 bak. Püh. Aslında amacım buydu. Aslında benim short ile vurmakta amacım. Adama ultileri atıp e, ne kadar kötü olduğumun...
Hadi güzel.
Ne diyorum ben ya?
Daha var.
Kankam yapma. Adam gülmüş eğlenmiş, ölme vaktiymiş.
Girelim.
O zaman seni öldürelim. Tamam o da gitti. Ultisi gitti ama olsun. Oradan bir şey geçti. Oradan bir jet geçti gördüm. Bak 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 adam Q atıyor.
Dur arkası.
Tamam, onu da yamulttuk. Sky nerede? Bam bam. Lan keşke mesafe biraz daha yakın olsaydı.
Helal bravo.
Sage hayatımı kurtardım. Maç on iki on.
Orada almamız lazım ama bizim
Bu maçı kaybetmeyelim ya. Berabere verelim en kötü.
Bravo Jet.
Bizim takım ayıp olacak yoksa. Lan. Aha orada bir ultim açık olaydı. Ne güzel kafası bana bakıyordu. Aha. Sen ne yapıyorsun lan orada? O adam nasıl kafa yedi lan? Lan şşt, öt, öt. Oğlum ne oluyor? Abi şu ultiyi ben kullanamıyorum ya. Uzak mesafeden kullanabiliyorum. Yakın mesafeden kullanamıyorum Jett ultisini. Zaten normalde Jett'le oynadığım bir karakter değil. Çok kötüyüm ya. Gerçekten çok kötüyüm ya Jett ultisinde. Aha. Abi sana nasıl bıçak atmak istiyorum ama var ya. Ya oğlum niye bana bakıyorsun ya? Allah Allah. Adamlar bir tryhard zaten lan. Ne oluyor? Adamın aim'i bozdum. Adamın aim'i de attım. Dalın vurun. Ne oluyor? Anasını satayım. Ben neredeyim lan? Sırlar dünyasında hissettim kendimi, yemin ederim. Adamlara beraberlik verelim hak geçmesin yazdım. Karşı takımda iyi iyi olur falan yazdı. Çünkü karşıda Smurf var o yüzden. Aha. Ya kardeşim bana kafanı gösterme ama ya. Bana öyle o tatlı kafanı gösterme. İster istemez vuruyorum. Refleks gidiyor hani, anladın mı?
Heaven. Tam üstünde.
Zaten geçenki maç gibi bir e, trolleyeyim dedim yani, böyle bir. Şu anda çok ciddi oldum söylemez ama en azından bıç mıç falan filan bir şeyler dedim dedim. Maçta adamlar full Smurf geldi anasını satayım.
Tamam aldım.
Karşı Reyna kırk vurdu. Abi berabere verdik, adamlar vermedi ya. Vermeyecek büyük ihtimal. Nasıl, ne yapıyorsun burada? Abi dört canım kaldı. Hop şuradan yukarı. <laughs> Ulan Jett.
Reyna A- A'da.
Lan Jett nereye gitti? Bir daha yukarı kaçtık.
Heaven, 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 Heaven var.
Heaven var, tamam kanka, tamam sakin ol.
Heaven var. Sen
Sakin ol, Heaven var, tamam tamam sakin ol. Ayda ult açtı.
Şuna.
Bunu yapmayacaktın.
Ben mi seni?
Ya adam anasının nikahında zaten. Gel bakayım sen buraya. Hop güm. Maçı alayım mı almayayım mı? Bizimkiler için, bizim takım için bu maçı alıyoruz. Hadi bakalım. Hop güm kafana. Diğerler nerede? Bir dakika şuradan bir sinsi sinsi gideyim. Aha lan. Abi yazık oldu lan. Ya bizim takım çok böyle kıyamadım. Adamlar bir de elinden gelen her şeyi yaptığı için yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız da like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yap la. Aa ateş et. Aa Jett ultisi ipteki ateş etmiyor mu? Allah senin cezanı versin. Neyse arkadaşlar, video beğenin, kanala abone olun, like atın. Görüşmek üzere.